Adlandırılmışlar. Bugünküne göre çok daha avantajlı kullanılmışlar diyoruz. Solda köy camimizi görüyoruz. Köyün ikinci meydanı olarak da adlandırdığımız nokta burası. Öncelikle bir hatırlayalım. Köyümüzün ismi neydi? Cumalı Kızık değil mi? Sizler doğru söylediniz fakat şeyi çok duyuyoruz en fazla. Böyle Cumalı Kazık, heh, Cumalı Kazık diyenler çok oluyor. Cumalı Kız diyenler oluyor. Cumalı Kaz diyenler, Cumalı Kızak diyenler, bir sürü deyiş var. Fakat köyümüzün orijinal ismi ne? Cumalı Kızık. Peki ne anlama geliyor diyecek olursanız önce kızıklardan bahsetmemiz lazım. Kazık değil, kızık diyoruz. Tabii kızıklara değinmemiz lazım. Kızıklar bir Türk boyu, aynı Kayı boyu gibi, Dodurga boyu gibi. Bursa'nın fethi hareketleri sırasındaki bugün Bursa tarihine değineceğiz. Osman Gazi fethi hareketlerini başlatmasına rağmen Bursa'yı fetheden padişahımız oğlu Orhan Gazi'dir. Bugün Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbelerini de ziyaret edeceğiz. Kızıklar da Osman Gazi'ye yardımcı oluyorlar. Orhan Gazi şehri fethettikten sonra da yerleşebilecekleri bir yer, bir yurt, bir oba göstermesini istiyorlar Orhan Gazi'den Kızık Türkmenleri. Uludağ'ın eteklerindeki bu noktada Kızık Türklerine gösterildiği için burada Kızık Köyü yerleşimleri başlıyor. Kızık isminin nereden geldiğini öğrenmiş olduk. Peki neden Cumalı? Cuma günleri ne yapar insanlar genellikle? Özellikle erkekler ne yapar? Cuma namazına gider değil mi? Burada da aynı mantık söz konusu. Etraftaki diğer köylerden gelip burada cuma namazı için hemen karşımızdaki camide toplanıyorlar. Bu yüzden buranın ismi Cumalı Kızık. Tahmin edebileceğiniz üzere burada toplandığına göre farklı köyler de var ki burada toplanılmış. Köyler hangi özelliğiyle ön plana çıkıyorsa o isimle adlandırılmış. Farklı Kızık köylerinden de bahsediyoruz. Örneğin içinde hamam olan köy Hamamlı Kızık Köyü demişler. İçinden Uludağ'ın hamam, içinden